Konya'nın Sarayönü ilçesindeki tarlalarda hububat hasadı başladı. Her biri 68 futbol sahası büyüklüğüne sahip hububat ekili tarlalarda hasat 10 biçer döverle yapılıyor. Modern ekipmanların ve teknolojinin kullanıldığı hasatta robotik sulama sistemine göre ekimin yapıldığı dairesel tarlalarda dekara 700-800 kilogram verim elde ediliyor. Son yılların en yüksek rekoltesinin gerçekleştiğini belirten Ertuğrul Kılınç, 32 bin dekar alanda arpa, 32 bin dekar alanda buğday üretimi yapıldığını ve 26 bin ton civarında mahsul beklediklerini ifade etti.
Ürettiğimiz mahsulleri sertifikalandırıyoruz. Sertifikalı tohumluk olarak çiftçimizin hizmetine sunuyoruz. Ortalama 15 bin ton civarında bir tohumluk dağıtımı yapacağız. Öyle bir hedefimiz var bu yıl. Şu anda verimlerimiz çok yüksek. Beklediğimizin de üzerinde, hedeflerimizin üzerinde. 400 kilolarda kurularda arpa verimi alıyoruz. Buğdaylarda da tahmin ederim 450 kilolarda, 500 kilolarda civarında buğday verimlerimiz olacak. Bu tabii sulularda 800 kilolar, 900 kilolara kadar çıkacak.